Muaviye Kur'an sayfalarını mızrak ucuna takmalarını emretti. Sıffin Savaşı Hazreti Ali ile Muaviye arasında olmuştur. Bu savaşta binlerce Müslüman hayatını kaybetmiştir. Savaşı Hazreti Ali'nin tarafı kazanmak üzereydi. Muaviye savaşı kaybediyordu. Hazreti Ali el-Murtaza'nın en önemli komutanlardan bir tanesi olan Malik-i Eşter Muaviye'nin çadırlarına doğru yaklaşmıştı. Muaviye'nin işini bitirmesine bir an kalmıştı. Bu durumu gören Muaviye telaşlandı. Ne yapacağını bilemedi. O esnada yanındaki danışmanı kurnazlığıyla meşhur olan Amr ibn As Muaviye'ye şöyle dedi. Ey Muaviye, korkma. Sen benim dediklerimi yap. Askerlerine emret, Kur'an sayfalarını mızrak ucuna taksınlar ve Hazreti Ali'nin ordusuna doğru yönelsinler. Muaviye emretti. Muaviye'nin askerleri Kur'an sayfalarını mızrak ucuna taktılar ve Hazreti Ali'nin ordusuna doğru yöneldiler. Bu durumu gören halk şaşkına düştü. Dediler ki bunlar da Kur'an diyor, bunlar da Allah diyor, bunlar da peygamber diyor. Biz bunlara karşı savaşamayız. Savaşı durdurdular. Hazreti Ali el-Murtaza diyordu ki savaşın, ben canlı Kur'an'ım, savaşın dediği halde sözünü dinlemediler. Bu şekilde Muaviye kaybedeceği bir savaşı yapmış olduğu bir kurnazlıkla halkın hassasiyetini kullanarak, halkın içindeki o hassasiyet, din duygularını, Kur'an'a olan duygularını kullanarak kaybedeceği bir savaşı bu şekilde kazanmıştı. Muaviye siyaseti budur işte. Halkın hassasiyetlerini kullanmaktır. Dini kullanmaktır. Yeri geldiğinde Kur'an'ı kullanmaktır. Allah adına kendi siyasetini yürütmektir. İnsanları bu şekilde kendine doğru çekmektir. Muaviye siyaseti senin ömrünü harcadığın, canını, malını, her şeyini feda ettiğin bir davayı senin aleyhine kullanmaktır. Hazreti Ali el-Murtaza Kur'an-ı Kerim'in ilk indiğinden itibaren ömrünün sonuna kadar İslam dinini, peygamberi savunmuştur. Canını, malını, her şeyi ortaya koymuştur. Ama Muaviye siyaseti gelir, seni dinle vurmaya çalışır. Seni Kur'an'la yok etmeye çalışır. Senin savunduğun dava ile seni yok etmeye çalışır. Sen ömrünü hakkı ayakta tutmak için, İslam'ı ayakta tutmak için, peygamberin, Ehl-i Beyt'in öğretilerini ayakta tutmak için harcarsın, feda edersin. Ama gelir sana Emevi camilerinde 80 yıl boyunca lanet ettirir. Muaviye siyaseti Peygamberimizin biricik torunu İmam Hüseyin. Peygamberimiz çok severdi İmam Hüseyin'i. Sırtından indirmezdi, kucağından indirmezdi. Öylesine çok severdi İmam Hüseyin'i. Ama Muaviye siyaseti Kerbela'da Hazreti Hüseyin'e karşı peygamber adıyla savaştırır insanları.
Adaleti adalet diyerek öldürdüler. İslam'ı Müslümanlık adına yok etmeye çalıştılar. Kur'an sayfalarını mızrak ucuna takarak konuşan Kur'an'a karşı savaştılar. Muaviye siyasetinde her yol mübahtır. Hiçbir değer yargıları yoktur. Yeter ki başa geçsinler. Yeter ki bütün gücü ellerine alsınlar. Bunun için onlar için her yol mübahtır. Her şeyi yaparlar. Yeri geldiğinde insan canına kıyarlar. Yeri geldiğinde haksız yere insanları öldürürler. Mallarına el koyarlar yeri geldiğinde. Ama Ehl-i Beyt'in siyasetinde, gerçek İslam'ın siyasetinde hak vardır, hukuk vardır. Bazı insani ve İslami değerler vardır. Bunlar gözetilir. Bir gün İmam Ali el-Murtaza'ya soruyorlar. Diyorlar ki ey Ali, sen mi daha zekisin yoksa Muaviye mi daha zeki? Diyorlar ki Muaviye'nin daha zeki olduğunu, onun siyaseti daha iyi bildiğini söylüyorlar. İmam Ali şöyle cevap veriyor. Diyor ki eğer Allah korkusu olmasaydı, İslam'ı ve insani değerleri göz önünde bulundurmasaydım o zaman siz beni görürdünüz. Arap'ın dehası derdiniz bana. Evet, İslami değerler, insani değerler insanın bazı işleri yapmasına engel olmakta. Bizim yapmamız gereken Muaviye siyasetine karşı uyanık olmalıyız ve toplumları da bu siyasete karşı uyarmalıyız. Birileri gelip Allah'ı, hakkı, Kur'an'ı kullanarak, toplumun hassasiyetlerini kullanarak kendi siyasi emellerine ulaşmaya çalışabilirler. Bu konuda uyanık olmalıyız. Muaviye siyasetine karşı uyanık olmalıyız ve insanları da bu konuda uyarmalıyız. Allah'ım bizleri Peygamberimizin ve Ehl-i Beyt'in yolundan ayırma. Kur'an'ın yolundan ayırma. 12 imamların yolundan ayırma. Ehl-i Beyt'in 12 imamların siyasetini kendimize ilke edinmeyi bizlere nasip eyle.